Merhaba arkadaşlar, ENSAR VİDEO'nun yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Ee, Bugün İcatlar serisinin kaçıncı oluyordu lan bu? sekiz oluyordu. Yok lan, ne sekizi? Kaçtı? yedi, evet. yedinci bölümdeyiz. Tabi bugün e, az, az ve çok işe yarar icatlarla karşınızdayım. E, hemen icatlarımıza geçelim. Evet. Öncelikle dur lan. Bu arada akşam, ol, akşam olursa diye yanımıza yatağımızı da hazırladık. İlk icadımız bu. Durun lan, ne oluyor? Ha. Şimdi gördüğünüz gibi şurada diamondlar var, elmaslar var. Tabi burası bizim ee, depomuz. Kimsenin girmemesi için şifre koyduk. Şifremiz böyle değil. Değilmiş. Böyle de değil. Acaba bu mu? Bakalım, evet buymuş. Açıldı kapımız. Evet, burada elmaslarınızı koyabilirsiniz. İsterseniz burada yatabilirsiniz. Bakın bunu çektiğiniz anda kapı kapanıyor. Açtığınız anda tekrar açılıyor. Kapatınca tekrar kapanıyor. Açıyoruz. Sonra dışarı çıkıyoruz. Şunları aşağı geri indiriyoruz ve kapımız tekrardan kapanıyor. Şimdi bu nasıl oldu? Öncelikle anlatalım. Şuraya bir şey, e, bu şalterlerin arkasında olan şeylere şöyle bir yerler koyuyorsunuz. Ve önlerine arkadaşlar şu hmm, ne diyeyim, yapışkan pistonları koyuyorsunuz ve uçlarına da he, herhangi bir blok koyuyorsunuz. Ve şuraya redstone bloğunu koyuyorsunuz ve buradan ele, şey, enerji geliyor. Enerji buradan buraya geçemiyor çünkü yünler burada. Bu enerji şeye gidiyor arkadaşlar. Onu da göstereyim. Şu kızıltaşlara gidiyor. Gördüğünüz gibi kızıltaşlar pistonları e, havaya kaldırıyor. Pistonları havaya kaldırıyor. E, elek, şey enerji buradan bunlara gelince bunlar sönüyor. Bunlar sönünce de bu iniyor aşağıya. Bunu yukarıda ayarladım. Bu arada bunu buraya kadar götürmeniz gerekiyor. Bunu yukarı kadar da götürdüm. Bakın burada da var pistonlar. Bu kapı için. Bunu yapıyorsunuz. Ondan sonra gördüğünüz gibi bunlar yanınca pistonlar çalışmış oluyor. Böyle duruyor. Ondan sonrasında e, böyle duruyor işte arkadaşlar. Şu an bu böyle. Böyle oluyor. Orada aralar şunlar şöyle, şunu koymayı unutmayın. E, böyle gidiyoruz hemen. Hop. Şuradan. Hepsini aşağı indirmeniz gerekiyor. Şimdi gördüğünüz gibi şunu e, çektiğim anda çektiğim anda enerji kesildiği için bu geri geliyor. Gördüğünüz gibi e, bağlantı oldu. Birinci bağlantı hazır. Şimdi ikinci bağlantı için şu şalteri çekiyorum. Ve bütün bağlantı buradan geçiyor. Ondan sonra buradaki e, buradaki kızıltaş meşalelerini kapatıyor ve onun pistonlar da geri çekiliyor. Ve kapı açılmış oluyor. Şimdi bu böyle kaldı. Ondan sonra da şuraya bu tam da bu yünlerin üzerine şöyle piston koyun. Ama bu pistonlar yanık dursun. Gördüğünüz gibi böyle redstone şey meşaleyle yansın böyle. Yani yapışsın şu e, şeye, yüne. O da buradan şu kız, e, şu meşalenin arkasında, şu kızıltaş meşalesinin arkasında e, şalter var ve o şalter açık şu an. Açık olduğu için bu sönüyor. Bu sönünce bu açılıyor. Bu açıldı şimdi diyelim. Şimdi içeri girelim önce bir. Durun bir. Kapı açık şu an. Şu an kapı açık. İçeri girdik.
Ben bunu çektiğim anda çektim. Hop, gördüğünüz gibi kapı kapandı. Hemen dışarı fırlayalım şuradan hemen. Bir de yağmur yağmadı güzel olurdu ama. Gördüğünüz gibi bu sönmüş. Bu söndüğü için gördüğünüz gibi bunları çekmiş. Bu çektiği için elektrik devresi gidemediğinden kapı kapandı. Tabi şimdi diyeceksiniz ki nasıl bir daha olacak? Bu istediğiniz sınırlama gibi bir şey yok. Mesela bakın şuradan kapı kapalı olsa da şunu çektiğiniz anda bunlar yerine geri bırakacak. Ondan sonracığımda siz de şuradan geçtiğiniz anda şuraya şuradan geçiş yaptığınız anda bunları kapattığınız anda sonracığında kapınız temelli kapanacak ve güvenilir bir hale gelecek. Bu kadar arkadaşlar. İlk icadımız bu. Bunun için bayağı uğraştım arkadaşlar. Lütfen videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. İkinci olarak bu bir arkadaşlar, bu bir tuzağı şey bu bir tuzağı, evet bu bir. <laughs> Neyse. Arkadaşlar şöyle bir tane tablonun içine ne eşya koyarsanız koyun bunu alabiliyorsunuz. Arkada evinizde de böyle bir şey yapın. Tabi sahte bir evinize yapın. Gerçek evinize yapmayın. Ondan sonra arkadaşınız bunu almak istediği zaman hemen bu da basılı tutacaktır. Alacaktır bunu. Sonracında alın işte lavların arasında yüzer ondan sonra. Kaçana kadar pis, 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 pis yanar. Şimdi tabelayı da kırdık. Mükemmel. Mükemmel bir şey yaptık. Mükemmel. Tabelayı da kırdık. Orada şunu da bir kapatayım. Şöyle. Heh. Çekilsin. Gördüğünüz gibi fırlatıcılar var. Arkadaşlar bunu da ben sonradan bundan oğlum bir lav çekilin ya. Şuraya arkadaşlar bunun arkasına e, bunun üzerine bir şey koyduğunuz anda şöyle üçlü şeyi koyun. Ve bu çalı oranın üzerine bir şey konulunca bu çalışır hale geliyor. Gördüğünüz gibi çalışıyor, gidiyor gidiyor. Allah. Şuradan aşağı doğru gidiyor. Aşağıdan şu e, torcu söndürüyor. Ne diyeyim, meşaleyi söndürüyor. Meşalede meşalede şunların e, çalışmasına izin vermiyor. Bunların çalışmasına izin vermiyor ama siz şunu çektiğiniz anda gördüğünüz gibi sistem bırakıyor ve o da onları çalıştırıyor. Aşağıdaki şey de onları çalıştırdığı için gördüğünüz gibi arkadaşınız tuzağa maruz kalıyor. Bu arada bunu da madende yapmanız önerilir. Ve de survival'da yapacaksanız elmas koymayın. Elmasınız boşa gider. Neyse. Şimdi bu, bu da ikinciydi. Ee, güzel bir icat bu da. Bu arada yünle buraları kapatmayı unutmayın. Arkadaşınız anlar ne olduğunu. Buraları yünle, yün halıyla veya ne diyeyim bir şeyle kapatmayı unutmayın. Yoksa e, burayı yün halıyla kapatın bir rengiyle. Yoksa arkadaşınız anlar. Neyse diğerine geçelim. Bu diğeri de arkadaşlar modsuz şans bloğu. Modsuz. Şimdi gördüğünüz gibi şöyle bir yer olduğunu düşünün. Bu e, şans bloğunuz sizin. Bunu kırdığınız anda Size şanslı bir şeyler veriyor. Mesela kıralım. Ne çıktı? Aa, doğru arkadaşlar, unutmuşum. Canavarları açacaktım. Buradan canavar çıkacaktı. Neyse. Buradan bir şeyler fırlatıyor işte. Şimdi bunun yapımına geçelim. Ben bunu ileride yapmak istiyorum. Gereken malzemeleri alalım hemen elimize. Fırlatıcı, meşale, ondan sonracığımda e, şalter, kızıltaş, ondan sonracığımda bir tane herhangi bir, herhangi bir blok, toprak. Tabi e, bunu benim gibi yerde yapacaksınız. Böyle. Böyle yapacaksınız. Lan senin ne işin var orada ya? Çıksana. Neyse. Elinize de bir de fırlatılacak nesne. Elmas alalım. Şimdi yeri dokuza dokuz kazıyoruz. Ondan sonra ortasına bir boşluk açıyoruz böyle. Bir tane daha açıyoruz. Sonra buraya böyle üç kat yapıyoruz. Bunu bak, üç kat yapıyoruz. Şu iki katını kırıyoruz alttan. Şöyle havada dursun bu böyle. Altına geçip bunun e, şalteri koyuyoruz ve açıyoruz şalteri. Buraya e, ne diyeyim, kızıltaş koyuyoruz. Buralara, köş, kenarlara yani meşaleleri koyuyoruz. Ondan sonra şurayı da şöyle kapatalım. Buraya da meşale koyuyoruz. Yanlara fırlatıcı. Aa, ben de bir şey eksik diyordum. O şeyi buldum. Böyle bunları böyle diziyoruz. Ondan sonra bunların içine şans olarak ne koyacaksınız? Koyuyorsunuz. Bunları koydum. Siz kendinize böyle harita hazırlayabilirsiniz. Ben hazırladım, oynadım. Arkadaşım şey, eğlendim bayağı. Güzeldi yani. Şimdi buraları da ee, şans haritaları oynuyorsanız renklerine göre ayırabilirsiniz. Renklerine yani şans haritası olarak oyun yapacaksınız. Mesela mavi takımın mavi rengi olsun şöyle. Şunların üzerlerini kapatın böyle. Örtün. Hiçbir şey belli olmasın diye. Örtün böyle. Gördüğünüz gibi sadece bir blok, sadece bloğu kırdığınız anda gördüğünüz gibi şuralara elmasları fırlatıyor. Siz de topluyorsunuz böyle. Bu öyle şans blokları, haritaları yapabilirsiniz. Ve hemen son icadımıza. Ne yapıyorsun orada tavukçuk ya? Çok şirinsin ama. Orada şans bloğu haritalarında dikkatli olun. Şuraya düşünce mecburen şurayı kırıp çıkıyorsunuz. Dur, çıkamadım ha. Ve geldik en son icada. Gördüğünüz gibi artık e, gördüğünüz gibi tabelaları renkli yazabilirsiniz. Bunu da arkadaşlar benim arkadaşım tanıdığımız, e, tanıdığınız üzere Yahya öğret gösterdi bana. Çok güzel. Ben bunu hep e, yeni kariyerlerimde falan kullanıyorum. Gördüğünüz gibi böyle güzel renkli bir sürü renk var. dokuz tane on tane renk var. Siz de on renkli kendinize yazı yazabilirsiniz. Hemen nasıl olduğunu anlatayım. Tabi her şeyde olmuyor arkadaşlar bu. Belki e, her tablette oluyordur ama her telefonda olur mu bilmem. Benim küçük eski telefonumda olmamıştı. Şimdi arkadaşlar Klavyeden şu S sembolüne basılı tutup oradan iki tane S sembolüne gelip bırakıyoruz. S S oluyor böyle bir şey. Buradan biri seçerseniz mavi olur. İkiyi seçerseniz yeşil. Böyle renklerine göre ayrılıyor bunlar. Böyle böyle renkleri var. Mesela ben ikiyi seçtim diyelim, yeşil. Bundan sonra bir yazı yazıyorsunuz. Mesela buraya Ensar yazalım. Şimdi bu tabelayı kapattıktan sonra gördüğünüz gibi burada Ensar yazacaktır. Buraya ne yazarsanız yazın öyle olacaktır. S. S yazın arkadaşlar. Hatta rengarenk bir şey yazacaksanız da S bir S bir E, sonra S'e bir daha basıp S iki N S, hızlıca yapalım. S üç E, E, S, ondan sonra S S dört A, sonra S beş R. Kapattığınız anda gördüğünüz gibi renkli Ensar yazıyor böyle. Bu da son icadımdı. Lütfen videoyu beğenmeyi, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Daha çok böyle Minecraft'ta icatlar videosu istiyorsanız beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.